<gasps> İnanmıyorum. Havası bitmiş. <gasps> Ya niye böyle bir şey izlettiriyorsunuz bana? Herkese merhaba, ben Isabel, kanalıma hoş geldiniz. Korkunç bir şekilde hayatını kaybeden insanlar isimli videomu çok beğendiniz, çok izlediniz. O yüzden arkadaşlar bugün sizlerle beraber ikincisini izliyoruz. Jose isimli bu kişi fil tarafından ezilmiş. Ah, İbrahim Torlento isimli kişi bir grup timsah tarafından yenmiş. Ay çok kötü olsa gerek. Ay Peter isimli bu kişi de siyah ayı tarafından parçalanmış. Ay çok kötü yani gerçekten de. <laughs> Hani bu videoları sevdiniz diye devam ediyorum. İkincisine devam ediyorum. Eğer hoşunuza gidiyorsa, eğer izliyorsanız devam edeceğim bu tarz videolar ama gerçekten de böyle şeyler beni çok üzüyor. Yani hani ölümün her çeşidi kötüdür. Yani iyi değildir sanmıyorum. Ama yani bu şekilde böyle sanki birazcık böyle bayağı bir acı çekerek sanki ölmüş gibi. Ay konuşamıyorum bile, şey oldum, tuhaf oldum. Neyse devam edelim biz. William Brown isimli bu kişi elektronik sigara içerken sigara ağzında patlamış. <gasps> İnanmıyorum. Sigara içmek öldürür. Sigaranın her türlüsü öldürür arkadaşlar. O yüzden sakın ha, uzak. Ama gerçi böyle bir şey de başına gelmiş olması için ciddi derecede çok ama çok şanssız bir insan olman gerekiyor. Emil Louis Trope her gün günde 2 litre kola içmekten dolayı hayatını kaybetmiş. Nasıl yani ya? Bu hani sanmıyorum ki böyle bir anda böyle çat diye gitmiş hayatını kaybetmiş olsun. Büyük ihtimalle herhalde çok ciddi hastalıklarla, sıkıntılarla beraber vefat etmiştir yani. Çünkü her gün günde 2 litre kola içmek ne demek ya? Joel Knight ismi bu kişi de. Airbag, hava yastığının patlaması sonucunda hayatını kaybetmiş. Yani böyle birkaç bir yaşanmış olay duymuştum açıkçası. İşte hava yastığı çıktığı zaman kafası kemere, emniyet kemerine sıkışmış. Yani emniyet kemeri kafasını kesmiş ve o şekilde hayatını kaybetmiş diye birkaç kere duymuştum böyle. Hatta özellikle de genç küçük çocuklarda, ön koltukta oturan küçük çocuklarda böyle bir şey duymuştum. Nasıl oldu bilmiyorum. Burada fazla bir açıklaması yok ama hava yastığı patlaması. Acaba suratına falan mı patladı? Ne oldu ki acaba? Kim olduğu bilinmeyen bir kişi de Uçaktan atlamış. Nasıl uçaktan atlayabiliyorsun ki? Nasıl uçaktan atlayabiliyorsun? Bir kere uçakta giderken kapıyı nasıl açıyorsun? Yani helikopterde anlarım bak mesela. Çünkü helikopter zaten açık oluyor bağlı ama uçakta olmaz. Çünkü uçak çok yukarıdan ve çok hızlı bir şekilde gittiği zaman hani herhangi bir yere açık olamaz. Bence o uçak değil helikopter olabilir. Uçak olması birazcık tuhaf ve saçma olmuş açıkçası. Pop Smoke. Evine giren 4 kişi tarafından öldürülmüş. Bunlar herhalde ünlü kişiler olsa gerek. Trafik ışığında durduğu zaman ateş edilmiş, yani ateş etmişler, silahla öldürülmüş. Bunlar herhalde ünlü kişiler anladığım kadarıyla. Yanlışlıkla prostetik göz yutmuş. Nasıl böyle bir şeyin imkanı var ki? Burada doktor anlatıyor tabii, biz şu anda duymuyoruz ama yutmuş ve burasında kalmış. Ama yanlışlıkla prostetik göz nasıl yutabilirsin ki? Yani şöyle şu büyüklükte bir şey olsa gerek. Yani bayağı büyük bir şey olsa gerek. Hani böyle bir vitamin ilacı ya da küçük bir ilaç falan yutarken bile böyle bir şey oluyorsun. Nasıl? Ay çok tuhaf ya. Ama işte kaza hani. Kaza yani. Bu kişi de inek tarafından... <gasps> İnanmıyorum. İnek evin çatısından düşmüş. Uyurken adamın üstüne adamı ezmiş. Ya böyle bir şeyin olma ihtimali milyarda, zibilyonda kaçtır gerçekten de inanılır gibi değil. Bu kişi de sinema salonunda sandalyenin altına sıkışmış. Kafası sıkışmış. Ay! İnanmıyorum. Arkadaşlar böyle şeyler yapmayın. Hani siz evde uyurken üzerinize ineğin düşmesi ve size zarar vermesi, hani sizin yapabileceğiniz pek bir şey yok bu konuyla ilgili ama yani sinemada vesaire bu tarz yerlerde böyle garip grup şeyler yapmayın. Ay çok kötü. Büyük fırının içinde yanarak ölmüş. Ay kapılar otomatik olarak kilitlenmiş ve fırın çalışmaya başlamış. İnanın 280 dereceye kadar. Ay çok kötü. Ay çok kötü. Ay. Herhalde böyle en korktuğum şeylerden bir tanesi yanarak vefat etmek. Herhalde. Ay, ay çok kötü. Jeff isimli kişi de Black Widow, bu küçük minicik örümcekler var ya, onlar tarafından direkt zaten seni ısırıyor, sokuyor Black Widow, ısırıyor, sokuyor mu? Örümcekler ısırır, sokmaz, sinekler <laughs> sokar. Seni direkt ısırıyor ve anında felç oluyorsun ve ölüyorsun ve panzehiri de yok. Yani panzehiri üretilmemiş. Sadece ve sadece Avustralya'da yaşıyor diye biliyorum. Benim zamanımda öyleydi. <laughs> Bilmiyorum şimdi Avustralya'dan çıkıp başka yerlere gittiyse. Ama kötü bir şey olsa gerek yani. Güldüğüme bakmayın. Rebecca isimli bu kişi de scuba diving yaparken havası bitmiş. <gasps> Ay ama nasıl ya, scuba diving yaparken hani böyle daldığında oksijeni bitiyor. Bayağı derine dalmış olsa ki yukarı çıktığında nefesi tükenmiş. Ay çok kötü bir şey. Corey Terry isimli bu kişi de günde 12-15 tane Red Bull içmekten dolayı hayatını kaybetmiş. Ay inanmıyorum. 12-15 tane Red Bull ne demek? Her birisi 200 ml desen gene 2,5-3 litre şey yapıyor. Aynı kola içen kız gibi ama Red Bull çok daha zararlıdır. Ay inanmıyorum. Nasıl yani günde 12 tane 15 tane nasıl Red Bull içiyorsun? Ben en son Red Bull'u herhalde bir sene olmuştur. Bir sene olmadıysa bile 10 ay falan olmuştur yani o zaman. Böyle bir Türkiye'ye gitme arifesinde evde hazırlanırken dışarıdan bir yerden eve geliyordum, tamam mı? Ondan sonra zamanım yoktu yemek falan yapacak. Böyle hazır salata aldım marketten. Hazır salata alırken de böyle şekersiz bir tane Red Bull aldım mesela. Küçük olanlardan, 200 ml olanlardan. Ama çok iyi hatırlıyorum. O Red Bull'u içtim. İçtikten sonra böyle inanılmaz bir enerji patlaması. Onun hemen ardından da, hemen değil de yani birkaç saat sonra da böyle bir enerji çöküntüsü yaşadım ki anlatamam size yani. O en son içtiğim Red Bull'u diye hatırlıyorum. Ama tadı çok güzel ama... Evet, bu kişi de gene sakın kola deme bana. Günde 4-5 litre kola içmekten, ya o kadar kafeinden aynı Red Bull'da olduğu gibi kalp krizi geçirirsin ya. Kylie Stocking. Bu kişi bir saniye arkadaşlarıyla beraber Okay, arkadaşlar <laughs> şöyle birazcık okumam <laughs> gerekti anlamam için. Arkadaşlarıyla beraber böyle bir stand görmüşler. İşte kendilerini halatla bağlıyorlar falan filan. Onu denemeye çalışmışlar. Ay yapma. Oy, halatı yanlış hesaplamışlar. Ve yere, ay inanmıyorum, yere çakılmış. <gasps> İnanmıyorum. Ay gerçekten bu tarz şeyleri zaten ben ne kadar karşıyım biliyorsunuz. Yani bu tarz videolar, bu tarz olaylar da size gösteriyor. Böyle internette gördüğünüz şeyleri denememek lazım. Awang Tan isimli kişi timsah tarafından ısırılmış. <gasps> Tamamen ısırılmış dediği, ben böyle kolunu bacağını falan ısırdı veya böyle köpek balığı gibi böyle belinden falan ısırdı sandım. Böyle direkt hopala diye. Ay. Kasun Pereira isimli bu kişi de Fil üzerinden fırlatmış. Yok hayır, fil alıp fırlatmış. Ay inanmıyorum, nasıl öyle bir şey olur ya? Fil nasıl alıp fırlatabilir? Bir ilk videoda da fil ezmişti. Ay çok tuhaf. Gerçekten de çok tuhaf. Bu kişi de asansörde sıkışmış ve asansörde ay sıkıştıktan sonra boşluktan çıkmaya çalışırken asansör hareket etmiş ve çok kötü. Stephanie Anderson 150 futluk dağdan düşmüş. Ay sakın selfie çekerken falan düştü deme. Ay çok kötü. Gerçekten de çok kötü yani. Bu bir aralar çok meşhurdu demeyeyim. Bir aralar çok vardı böyle selfie çekerken veya böyle değişik şeyler yaparken. Yani fotoğraf çekerken böyle hayatını kaybedenler, oradan buradan düşen insanlar falan çok vardı bir ara. Artık yok. Artık biraz daha akıllıyız <laughs> galiba. Bilinmeyen bir kişi Amusement Park'ta, eğlence parkında güzel bir zaman geçiriyormuş. Böyle dönen roller coaster'lar, şeyler falan. Ay. Ondan sonra belli bir süre sonra güvenlik kemeri çıkmış ve adam tutunamamış ve düşüp hayatını kaybetmiş. Ya niye böyle bir şey izlettiriyorsunuz bana? <laughs> Ay ya güldüğüme bakmayın gerçekten de. Zaten bilen bilir, çoğunuzun bildiğini düşünüyorum. Benim yükseklik korkum var. Ama hani roller coaster'ları falan seviyorum. Gerçi en son 7, 8 ya da 9 sene önce falan binmiştim yani. Yani o böyle birkaç dakikalık böyle bir adrenalin falan seviyorum ama işte mesela böyle şeyler görünce ay çok kötü. Bilinmeyen bir kişi daha yine roller coaster'da giderken roller coaster'ın altına telefonunu düşürüyor. Gidip almak için girilmesi yasak olan yere giriyor. Ve ride şeye giderken o kişiye çarpıyor ve ay tamamen kişi gidiyor. Ay bir önceki videoda böyle bir şey vardı. Çocuk şapkasını almaya çalışırken gidiyordu. Lottie Belk isimli bu kadın doğum gününü sahilde kutlarken birdenbire rüzgar geliyor. Ondan sonra umbrella ona doğru uçuyor. Umbrella kadının şemsiye kadının göğsünden içeri giriyor. Hastaneye götürülüyor ama hayatını kaybetmiş oluyor. Ya inanmıyorum. Yeni bir korku açıldı şu anda. Ay kötü oldum. Neyse arkadaşlar yeter mi bu kadar? <laughs> Bence yeter bu kadar. Ay bu son video kötü yaptı beni. Öyleyse arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Klasik kapanış hatırlatmamla gelsin. Lütfen ama lütfen kanala abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. <laughs> En kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.